Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl tamir kiti kullanmadan setinizin durası, yani canını, yani tag 4 olan bir itemin canını nasıl tamir kiti olmadan fullleyeceğinizi göstereceğim. Şuradan bir master alayım. Tag 4 olması lazım. Mesela bu, şunu alıyorum. Şuradan basayım gidelim. Bir örs lazım bize. Bir de bir bu 8 elmas istiyordu sanırım. 8 elmas lazım. Şuradan şöyle 8 elmas alalım. Şimdi çok zor bir soru var da. Şöyle yapıyoruz. Buradan. Şöyle yaptık mı arkadaşlar? Şimdi dur aman. Şöyle bir çıkmam lazım. Neyse, çıkamıyorum. Bunu buraya şimdi bunu tamir kiti olmadan tamir edemiyoruz. Öyle biliyorum. Yani maksimum 3 kez elmas edebilirsiniz. Ondan sonra size 150k kilitliyor oyun. Bunu buraya koyduğunuz an bakın full deniyor canı. Sadece 3 büyü istiyor. 3 büyü de yani eşek koyun kesin, öyle yapın. Alırsınız 3 büyüyü. Bakın burada fulllendi canı. Şimdi burada mis gibi oynuyorsunuz arkadaşlar. Aynen kapışın. Yani bütün setinize bunu yaparak bakayım ne kadar elmasın tanesi ya. Ya maksimum 3K'dır ne bileyim. Siteyi al 400K falan yani geliyor. Maliyeti çok az. Elmas sezeyim bakayım. Tanesi 7 kaymış. Yani bunu kaça bastık? 8 elmas. 7 çarpı 8. 50 bir şey yapıyor yani 50K'ya ya 200K setinizi dizebiliyorsunuz. Canını fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Ekstra bu normalde bana arkadaşım söyledi. Kendisi paylaşmamı istemiyordu. Ya bunu serverda bilen diyor ki yani arkadaşa ayıp oluyor. Bak bunu ben sizlere paylaştım. Siz de bir like atıp abone olursanız artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada Discord'da 5M çekiliş var. Ona da katılabilirsiniz. Açıklama ve yorum kısmında bıraktım kanalı. Oradan katılabilirsiniz. Chatten de tahrik edici mesajlar yazmayın bu arada. Hadi Allah'a emanet.